Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ee, epeydir sizlere video çekemiyordum. Biraz ara vermek zorunda kaldım. Biraz annem rahatsız. Düştü falan. Annemin beli rahatsız. Biraz onunla ilgileniyoruz. Çok şükür şimdi biraz iyi de gene de yatıyor. Ee, bugün size mutfakta bir yemek yapacağım. Biber dolması tabii klasik, herkes yapar da sizle paylaşayım dedim. Ben malzemelerimi daha hazırlıyorum da etli biber dolması yapacağım. Ee, pirinç de dökeceğim de şimdi bir tane soğan doğradım. Pirincimi atacağım. Kıyma atacağız. Baharatlarını atacağız. İşte lezzet vereceğiz. Ondan sonra e, şey yapacağım. Sizinle. Size naçizane göstereyim dedim. Şu pirinçleri bir atalım da içine. Daha ben pek biber dolması yaptım da epeydir de yapmıyordum. Ama yaparım yani. Bunlar falan benim için basit işler. Şimdi pirincimizi boşalttık arkadaşlar. Şimdi buna baharat atıp birazcık şey yapacağız. Nane isteğe göre hepsini atabiliriz. Şu nane. Ben göz kararı atıyorum. Ne kadar baharat attık o kadar iyi olur yani, lezzet verir. Kırmızı toz biber, pul biber. Ondan sonra kekik. Bir kaşık da kekik. Ondan sonra bir etimi altı alalım. Şunu bir şöyle kaldıralım. Bulaşıkları. Buzluktan çıkarmıştım dün de, açıldı kıyma zaten. Şöyle. Çok değil de göz kararı biraz atacağım. Önemli olan zaten şey. Yeterli. Şu kadar attım. Vallahi çok bile oldu da. Şuraya da kıymayı kaldırayım. Onu da kavururuz. Şimdi kıymasını attım. Ondan sonra tuzunu atacağım. Aa, ben buna biraz da salça atacağım ya. Bak sal. Şöyle iki kaşık tuz attım, yeterli ya. Fazla tuza gerek yoktur. Bir de salça atayım. Ondan sonra Az bir şey, bir kaşık da salça atayım. Salça ev yapımı, biraz salça da tuzlu zaten. Ama hadi bu da benden olsun. Az bir şey daha atalım. Ondan sonra bunu kapatalım. Bu, bir de bir de şey atıyorlar çok. Nar ekşisi. Biraz da ben atacağım. Böyle dolma işlerinin içine nar ekşisi de atıyorlar. Az bir şey de nar ekşisi attım. Çok da abartmayalım. Bundan sonra biraz da yağ. Biraz zeytinyağı. Biraz da çiçek yağı. Attım. Şimdi bunu güzelce harmanlayacağız artık. Karıştıracağız. Elimle karıştırmıyorum. Ay, soğanları da tahtada doğramadım. Biraz büyük olmuşlar ama artık yapacak bir şey yok. Güzelce yedireceğiz. Kıyma yağsız olduğu için biraz pirinçte şeyi çekiyor yani. Biraz daha yağ atacağım o yüzden. Gözüme az göründü yağ. Güzelce karıştırdım işte. İç harcımız hazır. Şurada benim küçük kaşım var. Bununla dolduracağım çünkü. Öyle elimle basıp da doldurmam ben. <laughs> Bazıları eliyle doldur da ben hiç yapamam. Ee, şimdi iç harcım tamam. Ee, ben şimdi Biber dolması biz yazdan dolaba atmıştık buzluktan. Onu çıkaracağım. Biberleri doldururken sizlerle gene beraber oluruz. Biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Biberlerimi hazırladım. Burada. Tencerem de burada. Ee, şimdi şey yapacağım. Doldurmaya başlayacağım. Tekrar bir karıştırayım şöyle. Do- biberler buzlu, buzlu buzlu dolduruyoruz çünkü. Domatesimiz yok, üzerine kapatamayacağım. Mevsimi değil zaten, domates falan almıyoruz ya biz. Hormonlu şimdi domatesler falan. Şöyle biraz biraz. Fazla da doldurmak istemiyorum. Biliyorsunuz şişiyor. O yüzden şiştiği zaman dışına taşıyor sonra dolma. Benim bu iç harcım fazla gelecek vallahi. <laughs> Gözüm doymadı. Fazla fazla yaptım. Devam ediyorum doldurmaya. Böyle dolduracağız işte. Yeterli. Pirincin de şişme payı var. O yüzden. Çok amaratım. Çok övün beni. Övün beni. TikTok'ta kadının biri çıkıyor öyle diyor ya. Siz de beni övün. Çok amaratım. Bu arada TikTok hesabım da var arkadaşlar. Eren Aydoğdu yazdınız mı çıkar. Eklerseniz sevinirim. İnşallah yakında orada da kısa videolar çekiyorum. Orada da müzikli şu bu. Böyle videolar çekmiyorum. TikTok'a da el atacağız inşallah. YouTube'a el attık da ne oldu sanki de işte. Doldurmaya devam ediyorum. Çok amaratım. Abone falan olmadım. Kadının birini geçen gün tesadüf bir videosunu izledim de böyle yemek yapıyor. Allah'ım, kadın sürekli kendini övüyor. Bir de beni övün beni, övün, yüceltin beni. <laughs> Aklıma, dilime takıldı. Doldurmaya devam. Şöyle de dizelim de. Tabii ki dizemiyoruz. Biraz şey oluyor.
Bunun sonra üzerine biraz da salçayı sulandırıp salçalı su da dökeceğim üzerine. Aman biberler de çok küçükmüş ya. Şöyle biraz büyük olsa. Yazdan alıp işte dolaba koyduğumuz biberler. Ay, yıkıl lan. Yıkılabildiğin yere kadar. Doldurma işlemine devam. Ben bunları doldurayım. Sizle biraz sonra yine beraber oluruz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, biberlerimi doldurdum. Şöyle göstereyim size. Biraz zaman aldığı için sizleri sıkmamak için e, zaten doldurduğumu gösterdim. O yüzden burada salçalı sos yaptım. Yani salçayı sulandırdım. Üzerine dökeceğim. Biraz da tabii sıcak su da dökeceğiz. Ondan sonra ocağa pişmeye bırakacağız. O yüzden şimdi ben e, almadı tencerem. üç beş tane de şöyle küçük yaptım. Yarın yeriz ya. Olmadı işe götürme öğlen de yiyorum ben öyle. Bazen yemek götürüyorum öyle. Şöyle üzerine biraz çok mu sulu yapmışım neyse. Dökeyim. Paylaştıracağız gari. Bunun da zaten üzerine su da dökeceğiz biliyorsunuz. Şöyle. Biraz da mutfağı dağıttım, onları toparladım. Annem rahatsız olunca pek fazla artık iş yapamıyor. Bir iki ay kadar yatacak. İşte bizler iyi kötü hallediyoruz. Ablam buradaydı, yirmi gün kadar kaldı işte. Abimler geliyor işte, ben şöyle döküyorum arkadaşlar. Döktüm. Tabi bu su yetmez. Şuralara damlatmışım salça. Pis çalışmayı hiç sevmem. Övün beni, övün beni. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şöyle biraz da su.
Ee, bu dolma taşı var işte. Üzerine şöyle kapatayım. Şöyle bunun üzerinden dökeyim. Yoksa vallahi göz kararı dökeceğim su işte, yeter. Buna da şöyle, bunlar biraz yerinden oynar ama bunu da şöyle yapıp üzerinden, eğer bu tabak çatlarsa var ya, annemle papaz olurum vallahi. Heh, biraz daha. Sularını da döktüm. Şimdi ocağa kaynamaya bırakacağım. Şimdi ilk önce harlı ateşte olacak, kaynayınca Allah bayağı da ağır olmuş vallahi. Yarım edeceğiz kaynayınca. Şunu da şuraya alayım. Acaba bu tencere ufak. Buradan bunun üzerinden iyi be sığdı, tamam. Onu da oraya alırız. Onu da yaktım. Son hallerini size gene göstereyim ben. Son rötuşlarımı. Ay sakarlık var ya. Şöyle arkadaşlar. Pişince de sizlerle paylaşırım. Tabi üzerlerini kapatacağız. Ondan sonra bu kaynayınca küçük yere alırım. Pişince tekrar size gösteririm. Birazdan görüşürüz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dolmalar pişti. Şöyle göstereyim size. Biraz pirinçleri dışarı taştı ama olur o kadarlık <laughs> artık. Ne yapalım? Ee, ben şimdi size bir tane alayım da göstereceğim. Çok da sıcak da arkadaşlar da. Ama şey yapmak istemiyorum. <clears throat> Ama çok güzel oldular. Tadı tuzu içinde. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bunu afiyetlice yiyeceğim. Arkadaşlar size naçizane paylaşım yapayım dedim. Ee, epeydir bir videonun başında da söyledim ya, ara vermiştim. İnşallah fırsat buldukça yine sizlerle çekimlerde yapacağım çekimler. Şimdilik benden bu kadar. Zaman ayırdığınız için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız ve like'larınız benim için değerlidir. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayan varsa onlar da olsunlar. Çok sevinirim. Hayırlı geceleriniz olsun.